Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da görmüş olduğunuz üzere sayı kümeleri arkadaşlar. Sayı kümeleri konumuzda ilk olarak rakam ve sayıyı tanımlayacağız arkadaşlar. Başlığımızı atalım. Rakam ve sayı. İlk önce bir rakamın tanımını yazalım. Rakam, sayıları yazmak için kullanılan sembollere rakam denir arkadaşlar. Sayıları yazmak için kullanılan sembollere rakam denir. Rakamımızın tanımı bu arkadaşlar. Sayı ise, şimdi sayının tanımını yazalım. Bir çokluğu belirtmek için bir veya birden fazla rakamla yazılan ifadeye sayı denir arkadaşlar. Sayı denir. Bunların tanımı bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi bizim onluk sayı sistemimizde kullandığımız rakamlar şu şekilde arkadaşlar. Onluk sayı sistemi rakamları şu şekilde: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 olmak üzere 10 adet arkadaşlar. 10 adet. Şimdi geldik doğal sayılar kümemize arkadaşlar. Kümelere geçtik, sayı kümelerine. Başlığımızı atalım. Doğal sayılar kümesi. Tanımımızı yazalım arkadaşlar. Burada doğal sayılar kümesi büyük N harfiyle gösterilir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Şimdi doğal sayılar kümesinin elemanları ise arkadaşlar sıfırdan başlayarak sonsuza kadar gider arkadaşlar.
Bu şekilde yazılır. Bu kümeye doğal sayılar kümesi denir. Doğal sayılar kümesi denir ve büyük N harfiyle gösterilir veya isimlendirilir. Şimdi bir iki tane örnek yazalım hemen. Şöyle diyelim. Bizim en büyük iki basamaklı doğal sayımız ne? En büyük iki basamaklı doğal sayı 99 arkadaşlar. Peki en büyük bir basamaklı doğal sayımız ne? Bu da 9 arkadaşlar. Bu şekilde bir iki de örnek yaptık. Şimdi geçiyoruz tam sayılar kümesine arkadaşlar. Tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesi ise arkadaşlar şöyle yazalım. Büyük Z harfiyle gösterilir arkadaşlar. Elemanları ise şu şekilde: Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve böyle sonsuza kadar gider arkadaşlar. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar yazılan eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar elemanı bulunan kümeye tam sayılar kümesi denir arkadaşlar. Tam sayılar kümesi. Aslında bu tarafı doğal sayılar kümesi, geri kalan arka kısmı ise doğal sayıların negatif işaretlisi arkadaşlar. Böyle de diyebiliriz. Şurayı silelim. Kafa karışıklığı olmasın. Büyük Z harfiyle isimlendirilir. Şurayı silelim. Büyük Z harfiyle isimlendirilir. Bunu da yazdık. Bir de negatif tam sayılar ve pozitif tam sayılar diye iki tam sayılar kümesini ayırıyoruz arkadaşlar. Negatif tam sayılar, negatif tam sayılar şu şekilde gösterilir. Z üzerine eksi işareti.
Pozitif tam sayılar ise Z üzerine artı işareti konularak gösterilir arkadaşlar. Negatif tam sayıların elemanları eksi 1, eksi 2, eksi 3 böyle böyle eksi sonsuza kadar gidiyor. Pozitif tam sayıların elemanları ise arkadaşlar 1, 2, 3 şeklinde sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Artı sonsuza kadar. Tam sayılar kümemizi şu şekilde de ifade edebiliriz arkadaşlar. Yani bu arada 0 rakamımız ne negatif tam sayılara giriyor ne de pozitif tam sayılara giriyor. Tam arada kalıyor. Tam sayılar kümemiz negatif tam sayılar 0 ve pozitif tam sayıların birleşimiyle oluşan kümedir arkadaşlar. Bu şekilde de ifade edebiliriz arkadaşlar. En son olarak da not olarak şunu yazalım. Her doğal sayı aynı zamanda tam sayıdır arkadaşlar. Her doğal sayı aynı zamanda doğal sayıdır. Yani şunu da diyebiliriz. Doğal sayılar kümesi, pardon, tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesini kapsar arkadaşlar. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Şimdi gelelim rasyonel sayılar kümesine. 3 rasyonel sayılar kümesi. Tanımını da yazalım. Burada tanım önemli arkadaşlar. A ve B olarak iki tane sayımız olsun. A ve B aralarında asal tam sayılar ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayıların kümesine denir. Sayıların kümesine denir ve Q harfi ile isimlendirilir. Q harfi ile isimlendirilir.
Şimdi burada dedi ki aralarında asal sayılar diye. Şunu şu şekilde bir yazalım. Rasyonel sayılar kümesi eşittir. A bölü B şeklinde yazdık. Burada A ve B eleman tam sayılar kümesi ve B sıfıra eşit değil. Yukarıdakini matematiksel olarak yazıyoruz ve EBOB AB eşittir 1. Aralarında asal sayı demek de zaten EBOB'larının 1 olması da demektir arkadaşlar aynı zamanda. Bu şekilde isimlendirdik. Bir de negatif rasyonel sayılar ve pozitif rasyonel sayılar diye ikiye de ayırıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan büyükler için, pardon yanlış yazdık. Sıfırdan küçük rasyonel sayılar, sıfırdan büyük rasyonel sayılar, negatif rasyonel sayılar, pozitif rasyonel sayılar. Tekrardan yazmıyorum. Bunlar şu şekilde ifade ediliyor. Q üzerine eksi, bu da Q üzerine artı şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Q üzerine artı, Q üzerine eksi. Rasyonel sayılar kümesi de az önce tam sayılar kümesini ifade ettiğimiz gibi negatif rasyonel sayılar birleşim 0 birleşim pozitif rasyonel sayılar bu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Şimdi rasyonel sayılara birkaç tane örnek verelim arkadaşlar. Mesela 8 sayısı bir rasyonel sayıdır. Nasıl yani? 8 bölü 1 şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Eksi 5 bir rasyonel sayıdır. Eksi 5 bölü 1 şeklinde yazılabilir. 0 da bir rasyonel sayıdır. 0 bölü 1 şeklinde yazılır. 0,5 rasyonel sayıdır. 5 bölü 10 şeklinde yazılır. Başka ne diyebiliriz? Burada mesela 5 bölü 0 bir rasyonel sayı değildir arkadaşlar. Bu tanımsızdır. Tanımsızdır. Altına da şu notu geçelim. Tam sayılarda olduğu gibi. Her doğal sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır. Rasyonel sayıdır. Yani rasyonel sayılar kümesi kapsar doğal sayılar kümesini ve rasyonel sayılar kümesi kapsar tam sayılar kümesini. Bunu da diyebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik irrasyonel sayılar kümesine. Burada rasyonel sayılardan farklı tek bir yer var. Onu da şimdi tanımda görürsünüz arkadaşlar. Yine A ve B aralarında asal tam sayılar ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan sayıların kümesine denir. İrrasyonel sayılar kümesi ve irrasyonel sayılar kümesi arkadaşlar nasıl gösterilir? Onu da bir yazalım. Q üstüne bir çizgi konularak yazılır arkadaşlar. Bu şekilde ifade edilir. İfade edilir arkadaşlar. Birkaç tane örnek söyleyecek olursak kök dışına tam olarak çıkamayan sayılar ve ondalık açılımı sınırsız ve devirsiz olan sayılar. Bunlar irrasyonel sayılardır arkadaşlar. Birkaç tane de örnek verelim. Mesela kök ne olsun? Kök 8 olsun. Nasıl çıkar kök dışına? 2 kök 2 olarak çıkar. Tam çıkmadığından dolayı irrasyonel sayılar kümesine girer arkadaşlar. Pi sayısı 3,14 şeklinde ve böyle böyle sonsuza kadar gider arkadaşlar ondalık açılımı pi sayısının. Aynı şekilde e sayısının da açılımı 2,71 şeklinde böyle sonsuza kadar devam eder. Sınırsız ve devirsiz olduğundan dolayı bu da irrasyonel sayılar kümesine girer arkadaşlar. 2 bölü 0 sayısı ise arkadaşlar payda da 0 olduğundan irrasyonel sayı değil, tanımsızdır arkadaşlar. Tanımsızdır arkadaşlar. Not olarak şunu da yazalım. Rasyonel sayılar ile irrasyonel sayılar kümesi ayrı kümelerdir. Not olarak yazalım.
Rasyonel sayılar kümesi kısaltarak yazıyorum. İle irrasyonel sayılar kümesi ayrık kümelerdir. Yani şu şekilde ifade edilir. Q kesişim Q üssü eşittir boş küme arkadaşlar. Bu şekilde de ifade etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdiki başlığımız ise gerçek sayılar kümesi. Başlığımızı atalım. Gerçek sayılar kümesi. Hangi harfle gösterilir arkadaşlar? Büyük R harfiyle isimlendirilir. Bu şekilde koymuş bulunmaktayız buraya. Gerçek sayılar kümesi arkadaşlar R eşittir rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar kümesinin birleşiminden oluşmaktadır arkadaşlar. Yine sıfırdan küçük gerçek sayılara şöyle diyeyim. Sıfırdan küçük ise sıfırdan küçük ise R üzerine eksi yani negatif gerçek sayı, negatif gerçek sayı, sıfırdan büyük ise R üzeri artı yani pozitif gerçek sayı denir arkadaşlar. Gerçek sayılar da şu şekilde ifade edilir. R eşittir negatif R, gerçek sayılar birleşim 0 birleşim pozitif reel sayılar arkadaşlar. Burada gerçek sayılar kümesini diğer adı da reel sayılar kümesidir. Reel sayılar da denir arkadaşlar. Onu yazmayı unutmuşum. Şimdi yazdım. Evet arkadaşlar, gerçek sayılar kümesi de bu şekilde olduğuna göre şimdi sayı kümeleri arasındaki ilişkiye gelelim. Sayı kümeleri arasındaki ilişki. Tablo şeklinde yazmadan önce bir matematiksel olarak ifade edeyim arkadaşlar. Aralarındaki ilişki şu şekilde: doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Tam sayılar da rasyonel sayıların alt kümesidir. Onlar da reel sayıların alt kümesidir arkadaşlar. Ve reel sayılar, rasyonel sayılarla irrasyonel sayıların birleşimi de reel sayılara eşittir arkadaşlar. Ben burada az önce buna rasyonel sayılar demeyip hata yaptıysam şimdiden düzelteyim. Tekrardan söylüyorum.
Reel sayılar rasyonel sayıları kapsar, rasyonel sayılar tam sayıları kapsar, tam sayılar da doğal sayıları kapsar arkadaşlar. Bu şekilde bir ilişki aralarında bulunur arkadaşlar ve rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi de reel sayılar kümesine eşittir arkadaşlar. Şimdi tablo şeklinde bir çizeyim. Şimdi bizim en dışımızda reel sayılar kümesi R, reel sayılar, onların içinde tam sayılar yani Z, Z tam sayılar. Onun içinde de arkadaşlar N yani doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar. Bir iki tane de örnek yazayım. 1, kök 64, 9. Tam sayılara da eksi 2, eksi 3. Rasyonel sayılara da 1 bölü 4, 4 tam devirli 5, 5'in üstünde çizgi var. Bir de eksi 4 bölü 9. Bunları yazalım. Bir de bunların yanında bunlardan ayrı olarak irrasyonel sayılar kümesi var arkadaşlar. Yani buna da pardon irrasyonel yanlış söyledim. İrrasyonel sayılar arkadaşlar. Onu hatta ben burayı da reel sayılar demişim. Burayı da hata yapmışım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buraya Q rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar. Burası ise Q üssü yani irrasyonel sayılar. İrrasyonel sayılar. Burada ne var? Pi sayısı var. E sayısı var. Kök 8 sayısı var arkadaşlar. Bunların hepsini kapsayan küme ise reel sayılardır arkadaşlar. Şuraya yazayım. R, reel sayılar. Evet arkadaşlar, sayı kümeleri konumuzda bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru işareti varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.